Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bebek bezi aylık paket 259 lira. Oral-B şarjlı diş fırçası 649 lira. Güldal köpük ocak fırın temizleyici 32 lira 50 kuruş. Güldal köpük çamaşır suyu 29 lira. Komili ıslak havlu 38 lira 50 kuruş. Duş jeli 57 lira 50 kuruş. Porçöz kireç ve pas çözücü 72 lira 50 kuruş. Bulut Doypek yumuşatıcı 57 lira. Hobi şampuan tuzsuz 72 lira 50 kuruş. Dalan antik katı banyo sabunu 65 lira. Aksrolon 69 lira 50 kuruş. Selülozik bulaşık süngeri 19 lira 50 kuruş. Makromex renkli temizlik bezi 49 lira. Şile el kremi ve vücut spreyi seti 64 lira 50 kuruş. Elite Life sporcu büstiyer kadın 75 lira. Elite Life sporcu kısa tayt kadın 75 lira. Göğüs dikleştirici gizleyici 79 lira. Yapışkanlı silikon dekolte sütyeni 149 lira. Çıngıraklı bebek çorap step 45 lira. Kil maskesi 19 lira 50 kuruş. Difaş elit saç fırçası 79 lira. Patik çorap çeşitleri Livoni kadın 15 lira. Stil spor ayakkabı temizleme süngeri 22 lira 50 kuruş. Stil temizleme solüsyonu 19 lira 50 kuruş. Okey prezervatif 15'li 89 lira. Kiva lisanslı parfüm 74 lira 50 kuruş. Kiva lisanslı simli vücut spreyi 54 lira 50 kuruş. Nüans lisanslı dudak koruyucu 25 lira. Anahtarlık 34 lira 50 kuruş. Mini makyaj seyahat seti 119 lira. Marasu bazlı çocuk ojesi 49 lira 50 kuruş. Nüans lisanslı yara bandı 18 lira 50 kuruş. Colgate çocuk diş macunu 55 lira. Fiyonk toka 39 lira 50 kuruş. Colgate çocuk diş fırçası 55 lira. Mandal toka yıldız ve kristal 39 lira 50 kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.